Merhaba arkadaşlar, bu videomda her sene olduğu gibi bu sene de Hatay Altınözü'nde zeytinimizi hasat etme aşamalarını sizler için çektim. Bizim ağaçlarımız orta boy olduğu için biz zeytinimizi zeytin tarağı ile toplamaya karar verdik ve öyle de yaptık. Babamla beraber topladık. Mahsulü fazla olan veya ağacı fazla olan kişiler bu işi sezonluk olarak toplayıp el emeğini zeytin veya para olarak alan ekiplerde mevcut. Biz öncelikle zeytinlerimizin diplerinde ot varsa çapaladık. Büyük ağaçları genelde sopa ve zeytin toplama cihazları ile yapılmaktadır. Naylonlarımızı serip tarakla toplamaya başladık. Ağaçtakileri ayrı, yerdekileri ayrı topluyoruz normalde, fakat bu sene yağmur hale yağmadığı için zeytinler sıcaktan etkilenip düşenler kurumu. Şu toplamaya değmeyeceği için yerdeki zarar görenleri seçmedik. Zeytinlerimizi iyice toplayıp çalı çırpıdan kendi ellerimizle de kontrol ettik. Fabrikada elekten ve yıkamadan geçmektedir. Ama biz öncesinde her zaman kontrol ediyoruz. İyicene kontrol ettikten sonra çuvallara koyup köyümüzün en güzel ve en yeni sistemli fabrikasında Şefik abinin yanına gidip ürünümüzü makineye verdik. Fabrikada önce kalan yapraklardan arınıp sonra yıkanıp ardından öğütme işlemiyle devam edildi ve ardından mayalanma işlemi için bir süre makinede beklettiler. Sonra yeni sezon. Taze taze bir zamanlar uğruna Canan Karatay'ın her sene memleketimiz Hatay Altınözü'ne festivallere katıldığı ve tattığı o meşhur zeytinyağımızı aldık. Sizler de yolunuz düşerse Hatay Altınözü'nün o meşhur zeytinyağını ve zeytinlerini tatmadan ve almadan gitmeyin. Videoyu beğenip takip ederseniz sevinirim. Saygılarla görüşmek üzere, iyi seyirler.